Özgürlük ve Dayanışma Partisi kurucularından Ufuk Uras, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüştü. Görüşmenin ardından sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Uras, Sayın Devlet Bahçeli ile son dönem ortaya koyduğu perspektifle ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Gösterdiği ilgi ve sohbet için teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Gazete Duvar'dan Ceren Bayar'a görüşmenin detaylarını aktaran Uras, Bahçeli'nin son sürece dair bakışını şöyle özetledi. Yıllardan beri kendisinin de dahil olduğu bir kavga var. Artık buluşmalıyız. Yeni bir sayfa açmalıyız, barışmalıyız. Bahçeli'nin ilk açıklamasında işaret ettiği noktada bir sapma olmadığını gözlemlediğini aktaran Uras, Sayın Bahçeli, Öcalan'ın kendini ifade etmesi, DEM Parti ile Öcalan'ın buluşmasının önemini bir kez daha vurguladı dedi. Bahçeli'nin DEM Parti ve Öcalan'ın buluşmasına dair bir örnek de verdiğini aktaran Uras, suyun yalaktan değil kaynaktan içileceği örneğini verdi ve o zaman bu buluşma sorunu çözebilir ifadelerini kullandığını söyledi. Uras, Bahçeli'nin sivil toplum kuruluşlarının ve aydınlarının da destek olmasına dair bir beklentisi olduğunu da ifade etti. Uras, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Bahçeli arasında bir uzlaşmazlık olduğuna dair yorumları da böyle bir gözlemim olmadı. Bir itiş kakış, bir uzlaşmazlık olduğunu da düşünmüyorum. Sayın Bahçeli bu işin çözümünün topluma yarayacağını düşünüyor. Gençler ölmesin diyoruz. Onlar da bu noktadalar ve onlar da aşmışlar sözleriyle değerlendirdi. Bahçeli'nin sürece son derece pozitif baktığını ve Erdoğan'la da uyum içerisinde olduklarını kaydeden Uras, Bahçeli diyor ki bizim 50 milletvekilimiz var. Koçbaşı AK Parti olur diyor dedi. DEM Partili yetkililerle de bir görüşme yapan Uras, DEM Parti'nin de katkıya hazır olduğunu Bahçeli'ye aktardım. Bir değerlendirmede bulunmadı. Ana müspet baktı ifadelerini kullandı. Uras, Bahçeli'nin açıklamalarıyla aktardığı sürece dair gelgitleri olan bir süreç, garanti belgesi yok dedi. Uras, DEM Parti'deki görüşmesine ilişkin sosyal medya hesabından bugün DEM Parti Eş Başkanı Sayın Tuncer Bakırhan ve Parti Sözcüsü Sayın Ayşegül Doğan'la ve ardından Sayın Ahmet Türk'le görüştük. Öneri ve katkıları için teşekkür ederim ifadelerini kullandı.